Safranbolu Belediyesi ve diğer sponsorlarımızın önderliğinde 7.sini düzenlediğimiz Safranbolu'ya katma değer katma adına yaptığımız bir festival. Burada doğa ve motosiklet dostluğunu, kardeşliğini, birlikteliğini yansıtmaya çalışıyoruz. Safranbolu Belediyesi ilk günden bugüne kadar sağ olsun Elif Hanım da şu anda elinden gelen desteği veriyor. Sahnemiz, çorbamız, her şeyimizde yardımcı oldular. Gezi otobüsümüz. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. Türkiye'deki tek ücretsiz festivali Safranbolu'da yapıyoruz sponsorlarımızın önderliğinde. Kask ettiğimiz bu.
Kask ettiğimiz bu sloganıyla çıktığımız bu yolda Safranbolu'yu tanıma fırsatımız oldu. Artı çok güzel bir ortam yapmışlar. Bütün emeği geçenlere teşekkür ederim. Önce belediye başkanımız, sonra başkanımız Celil'e.
Biz de Bolu'yuz. Safranımız yok ama sonuçta Karadeniz bölgesini temsilen, evet, daha önceden de gördüğümüz bir yer.
Düzce'den katılıyorum ben. Sabahleyin de gezdirdiler sağ olsun arkadaşlar belediye otobüsüyle. Çok güzel yerleri gördük. Daha önce hiç görmemiştim. Gittiğimde çok iyi oldu. Safranbolu'yu da bu yüzden ayrıca seviyorum ve çok tarihi bir yer.
Biz her zaman olduğu gibi turizme katkı sağlayan ya da Safranbolu'nun gelişimine katkı sağlayan her türlü etkinliğe sponsor olmaya, destek olmaya devam ediyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi 7.si düzenlenen bu etkinlikte de ana sponsor Safranbolu Belediyesi. Bu da turizme katkı sağlayan bir etkinlik. Şu anda 800 motorcu aileleriyle birlikte 2000 kişi bu alanda. Çok ciddi bir rakam bu. Ve bu kişiler sadece Beştepe'lerde vakit geçirmiyorlar. Burada çok keyifli vakit geçirdikleri gibi yine Safranbolu Belediye'mizin turizmde kullandığı açık otobüsüyle biz buradan vatandaşlarımızı Safranbolu tarihi bölgesine gezilere götürüyoruz bir rehber eşliğinde. Safranbolu Belediye'mizin burada konaklayan, eğlenen motosikletçilere sabah ve akşam olmak üzere iki öğünde de çorba ikramı var. Safranbolu Belediye'mizin küçük sahnesini de buradaki etkinlikler ve eğlenceler için bu alana kurduk. Böyle de bir desteğimiz var jeneratörüyle birlikte. Safranbolu'ya gelen kim olursa olsun, bu motosikletçiler grubu ya da bir başka grup Burada geçirdiği vakti kaliteli ve nitelikli geçirmesine yardımcı olmak.